Karşınızda Landini'nin en güçlüsü, hem de dünyada ilk kez teslimatı yapılmak üzere Landini sekiz üç yüz on üç beygir gücü Türkiye topraklarında, dünya topraklarında ilk kez biriyle, bir çiftçiyle buluşuyor. Yanımızda Argo Traktör yöneticisi, bu traktörü satışını yapan ve teslim edecek olan bayi yöneticisi ve teslim alan müşterisi var. Üç isme de duygularını, düşüncelerini soracağım elbette ama benim şahsi heyecanım çok yüksek. Çünkü böyle bir gücü ilk defa yan yana geliyorum Landini markasıyla ve neler yapacağını, hangi işte kullanılacağını da merak ediyorum. Hemen konuklarıma da dönmek istiyorum. Öncelikle Ürün ve Pazarlama Müdürü Argo Traktörs'ün Sayın Alparslan Bey'e sözü vermek istiyorum. Alparslan Bey, Landini markası için hayırlı olsun diyeceğim. Türkiye için hayırlı olsun diyeceğim. Öncelikle bu traktörün ilk kez müşteriyle buluşuyor ama Landini ailesi için de yeni. Biraz hikayesini dinleyelim. sekiz serisinin Landini içerisindeki özel üretiminden biraz bahsedelim. Söz sizde efendim.
Bu traktörün dünya üzerindeki ilk müşteri teslimatını yapmaktan gurur duyduğumu açıklayarak başlamak istiyorum.
Süper. Hepimiz için çok heyecanlı bir an.
Argo Traktör'ün genel mottolarından biri son teknoloji traktörü uygun fiyata çiftçilerle buluşturmak ve yenilemeye sürekli devam etmek. Bunun gerekliliklerinden biri de Amiral Gemisi sekiz serisinin müşteri teslimatında buradayız. Bu sekiz serisinin üretiminde de takdir edersiniz ki bir uzmanlık gerekmekte. üç yüz on üç beygir gücünde, artık üç yüz beygir segmentinin üzerinde bir traktör ve biz bu traktörü hat dışında ve en donanımlı ustalarımızla hat dışında üretmekteyiz.
Şimdi de sözü e, bu traktörün satışını yapan, tabii ki bu da bir büyük bir başarı ve teslimatını yapacak olan bayi tarafına da vermek istiyorum. Çağlar Bey, bu traktör artık Karaman topraklarında. Sizin için ne ifade ediyor? Bölge için ne ifade ediyor? Biraz bunu dinleyelim. Elbette Türkiye'nin her yerine teslimatı gerçekleşecek. Sırada bekleyen insanlar var biliyorum. Fakat ilkinin buraya müşteriyle buluşmak üzere gelmesi size ne ifade ediyor? Biraz bu bölgeyi ve sizleri de tanıyarak buna cevap arayalım.
İsmim Çağlar Öznalcılar. Ee, Argo Traktör'ün Karaman Bölge Bayiliğini iki yıldır yapmaktayım. Bölgemizde altmış beygir bahçe traktörlerinden üç yüz on beygire kadar ürün çeşitliliği olan ve bu ürün çeşitliliğine hitap edecek, hitap edebilecek bütün ürün gamına ulaşabiliyoruz Argo Traktör'le beraber.
E, bugünkü heyecanımız, mutluluğumuz bu üç yüz on beygir traktörümüzü dünyadaki ilk teslimini Karaman'da e, Sayın Akdoğan ailesine yapabiliyor olmamız bizi hem onur etti hem de mutluyuz açıkçası. E, bundan sonraki müşterilerimize de yine bu beygirdeki, bu segmentteki makinelerimizi teslim ederek yolumuza devam edeceğiz.
Peki Karaman'ı bilenler bilir ama bilmeyenler için böyle traktörlere uygun bir çiftçilik var mı bu bölgede? Biraz tanımlayabilir miyiz?
Tabii şimdi şu şekilde söyleyeyim. Bizim bölgemiz bahçecilik ve e, tarla üzerine ağırlıklı ve bölgemizde mısır, e, ay çekirdeği, e, şeker pancarı gibi ürünler yetişmekte. Ve bunun dışında da yine Karaman bölgesinde elma bahçelerimiz mevcut. Bu da bizim ürün gamımızı oldukça geniş kullanabileceğimiz bir alana yayıyor. E, bu yüzden hem bahçe noktasında e, yetmiş beygirden başlayaraktan üç yüz on beygire kadar büyük tarlalara hitap edebilecek traktörlerimiz e, bünyemizde mevcut.
Peki Landini'nin sekiz serisi şimdi tabii ilk kez teslimatı yapılıyor. Dolayısıyla bu ürün artık Akdoğan ailesinde koşmaya başladığı an birçok kişi gelip bakıp talep edecektir diye düşünüyorum. O yüzden hani bu bölgenin çiftçiliğini biraz daha anlayıp başka talepler gelecek mi diye merak ettiğim için bu soruyu sormuştum.
Tabii ki ilk teslimatı da Akdoğan ailesine yapmamız bizim için ayrı bir gurur. Çünkü e, bölgede takip edilen, bilinen ve yaptığı çiftçilik e, üst düzeyde olan bir aile. E, bunun da arkasının çok daha hızlı geleceğini düşünüyorum.
Bakalım kendilerini tanıyalım. Akdoğan ailesi neler yapar? Fatih Akdoğan, Akdoğan ailesi adına konuşuyor. Öncelikle hayırlı olsun dileklerimi sizler için de şimdiden söylemiş olayım. Böyle bir traktörü almak her baba yiğidin harcı değildir. Öncelikle bunu izleyenler merak eder. Ya bu kişi Akdoğan ailesi ne yapar? Bir tanıyalım. Karaman dışındakiler de sizleri tanısın efendim. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle şehrimize Karaman'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz bir traktörü tercih etme sebebimiz iki bin on iki yılından beri Landini kullanıcısıyız. Bu Landini markası olarak dördüncü traktörümüz.
Güzel. O zaman Akdoğan ailesi Landini markasına da bağlı. Yani bu ilk ürünleri değil.
Aynen. Yani
Güzel. Akdoğan ailesini biraz daha tanıyalım. Nasıl bir çiftçilik yapar? Landini'nin başka hangi ürünlerini kullanır? Ne kadar alanda iş yapar?
Akdoğan ailesi e, Karaman Burnaba köyündeyiz. Çiftçilikle uğraşmaktayız. E, totalde sulu olarak bin üç yüz dekar yer işlemekteyiz.
Çok güzel.
Ve genellikle yeşil ürün, yani bunlar şeker pancarı, mısır ve ayçiçeği.
Evet.
Bahar dönemi hepsi aynı anda ekilim olan bir bitkiler. E, bu sebepten büyük traktörlere ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü hepsi aynı ana denk geliyor ve büyük ekipmanlara ihtiyaç duyuyoruz. E, bu sebepten bu traktörü tercih ettik. İnşallah Karaman'ımıza, şehrimize ve bize, e, bayimize hayırlı olur diye düşünüyorum.
Peki samimi bir şekilde söylemeni istiyorum. Dünyadaki ilk teslimatın sana yapılıyor olması nasıl hissettiriyor?
E, ben bunu bilmiyordum işin açığı. E, yeni öğrendim. Böyle bir şey tabii beni onore etti ve sevindirdi ilk olması.
E, mutluyum bunun için.
Harika. Peki bu traktörü biraz iş bazlı konuşursak hangi işlerde kullanacaksın merak ediyorum.
Bu traktör e, tarla hazırlığında kullanılacak genellikle. Tabii ileriye dönük plan ve projeler değişebilir ama şu anki projemiz bu şekilde. Ee, ekecek olduğumuz ürünlerin tarlasının hazırlanmasında kullanılacak. Bu sene bunun sıkıntısını şahsen ben yaşadım. Daha hızlı bir süreçte, daha erken ekim, kısa zamanda bu traktörle yapacağımı düşünüyorum.
Sözü ben yine Argo Tractors tarafına döndüreceğim. Çünkü artık böyle bir üründe e, süreler kısalıyor. Yani Fatih Bey'in de dediği gibi iş yapma süreleri kısalıyor. Büyük ekipmanlarla, büyük traktörlerle bir an önce işi bitirmek lazım. Ancak bu sırada da e, kesinlikle bir kesinti, bekleme olmaması gerekiyor. Yani yedek parça çok önemli diye düşünüyorum. Mevcut buradaki bayi yapısı ve Türkiye'nin genelinde de bu traktöre talep olduğu için biliyorum. E, mevcut bayi yapılanmasından da biraz bahsedelim. Argo Tractors sadece bu ürünü Türkiye'ye ilk kez getirmekte kalmıyor. Aynı zamanda bunun hizmetini vermek için de yoğun çalışıyor. Bunları da dinleyebilirsek merak edenlerin aklındaki soru işaretlerini cevaplamış oluruz.
Bildiğiniz gibi Argo Tractors'un ürünleri yaklaşık otuz yıldır Türk çiftçileriyle buluşmakta. Son üç yıldır da Argo Traktör'ün kendi çatısı altında operasyonlar yürütülmekte. Biz burada operasyonlarımızı yürütürken bayilerimizi iki S ve üç S olarak konumlandırdık. Yani satış, servis, yedek parça. Buradan da iki S ve üç S'ten anlaşıldığı üzere yedek parça bizim olmazsa olmazımız. Bayilik koşullarında aradığımız en önemli kriter bir bayinin kendi stoğunda yedek parça stoğunu tutuyor olması. Ve tüm bayilerimizde Türkiye genelinde yirmi altıya yakın bayimizin hepsinde yedek parça stoğunu tutuyoruz. Ayrı bizim kendi yedek parça stoğumuzda da ürünlerimizin bütün yedek parçalarını depolamaktayız.
Böyle traktörlerin veya diğer ürün gamında çeşitli olan traktörlerin kesintisiz çalışması durumunda siz nasıl bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Çağ Traktör ailesi olarak dört bölgede kırk kırk beşe yakın kişiyle servis, satış ve satış sonrası hizmet vermekteyiz. Bu kişi sayısının yaklaşık on altı on yedi kişisi tamamen satış sonrası ve servis hizmeti vermekte. Kendi mevcut bulunduğumuz bölgemizde bir yedek parça stoğunu yapabildiğimiz bir depomuz. Ayrıca yine aynı şekilde servis hizmeti verebildiğimiz yerlerimiz var. Bunun dışında yaklaşık on on iki tane çiftçinin arazide herhangi bir problem yaşadığında hizmet veren mobil araçlarımız var. Bu mobil araçlarla beraber çiftçi herhangi bir problem yaşadığı zaman tarlada e, hızlı bir şekilde ulaşım sağlayarak çiftçinin işini en kısa zamanda halletmekteyiz.
Süper. Zaten bu bakış açısıyla ve bu e, vizyonla beraber de bunun karşılığını kat ve kat alıyorsunuz diye düşünüyorum. Yine sorularıma bu noktada hizmeti alan ve e, dünyada ilk kez kullanacak olan Fatih Akdoğan'la birlikte devam edeyim.
Fatih Bey, bu traktörü satın aldınız ama bugün yanındayız. Bir de bunun satın alma süreci var ve sizin az önce saydığımız yedek parça, servis, bayi gibi hizmetleri de yıllardır alıyorsunuz yani. Landini'ye bir bağlılığınız var. O yüzden önce geçmişteki hizmetlerin değerlendirmesini yapın lütfen. Hangi modelleri kullandınız? Sonra da bu traktörün e, yani bu traktörden nasıl etkilendiniz? Nasıl bir satın alma süreci oldu? Onu da merak ediyorum.
Şimdi biz dört adet landini traktör kullandığımızdan bahsettik. Bu traktörler ilki e, beş H yüz modeliydi. İkincisi beş H yüz on beş modeliydi. Üçüncüsü yedi iki yüz otuz, dördüncüsü de sekiz üç yüz on nasip oldu.
Siz bizzat memnun oldunuz mu kullandıklarınızda?
Ben tabii memnun oldum. Olmasam tekrar tekrar landini devam ettirmezdim. Bilmeyerek aldım ben iki bin on ikide de o traktörü. Yani bir önümüzde bir örnek yoktu. Bilmiyorduk, bilmeden aldık. Ama memnun kaldık. İkincisini aynı markayla değiştirdik. Üçüncüsünü de aynı, dördüncüsünü de aynı.
on bir yıldır kullanıyorsunuz. En çok ne etkiledi sizi?
Biz iş olarak biraz tabiri caizse eziyet ediyoruz traktörlere. İşten dolayı öyle diyeyim size. Ee, buna dayandı. Bize dayandı yani traktör. Çünkü ağır şartlarda çalışıyoruz. Bizim buralar biraz kuru tarım diyeyim.
Güzel, etkileyici bir cevap oldu benim için.
Arazilerimiz. Aynen.
Peki son sorum, bu traktörü ilk hangi işle baş başa bırakacaksın?
Bu traktörü tabii önümüzde harman geliyor. Harman sezonu geliyor. Ee, ekinlerimizi hasat ettikten sonra o tarlaları sürmekle başlayacağız tabii.
Fatih Bey hayırlı olsun. Karaman'a, sizlere, Akdoğan ailesine hayırlı olsun. Ee, bu pehlivanı işinde de görmek isteriz elbette. Harman zamanında buralara gelmeye çalışacağım. Şimdiden söz vermiş olayım. Ee, o gücü sahada, dağda hissetmek lazım. Şu anda e, boş arazi yok. Her şey ekili, hasadı bekleniyor. Dolayısıyla bu traktörü şu anda tarlaya sokamıyoruz. Ama o zamanda da mutlaka uğramak istiyorum. Alparslan Bey, en son size döneceğim. Ee, bu yıl içerisinde, yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde bile birçok yeniliği Argo Tractors'ta konuştuk. Gerek fuarlarda olsun, fuar dışı olsun. Ee, gelişim çok hızlı. Dolayısıyla belki bunun vesilesiyle başka yenilikleri de duyarız diye düşünüyorum. Son olarak sözü e, duyacağımız başka müjdeler var mı sorusuyla bitirmek istiyorum.
Bildiğiniz gibi Landini'nin ana mottosu yenilik üzerine kurulmuş durumda. Buradaki yenilikten kasıt da ürünlerin düzenli olarak yüksek sayıdaki Ar-Ge çalışanıyla yenilenmesi, geliştirilmesi ve çiftçiye en uygun hale getirilmesinden oluşmakta. Ben kısaca bu yıl ne gibi yenilikler olabilir, önümüzdeki yıl ne gibi yenilikler olabilir ondan bahsedeyim. Ee, bildiğiniz gibi bahçe serisi Argo Traktör'ün, Landini'nin uzmanlık alanı. Bu seride bizim geçen sene EIMA fuarında tanıttığımız Rex dört Elektra modeli var. Hibrit traktör, elektrikli ön aksa sahip, e, bir takım operasyonlarını elektrikli gerçekleştiriyor ve aynı zamanda yine dizel motora da sahip. Bu seriyi biz yıl içerisinde fuarlarda çiftçilerimizle buluşturacağız.
Müthiş.
Ayrıca yine bahçe segmentinde sektörde olmayan, sektörde tek olan bahçe serisi traktörlerde ön aks süspansiyonu. Ön aks süspansiyonunda biz bu serideki traktörlerimizi getirmeye başladık. Bu çok özel bir traktördür. Türkiye'de teslim etmeye başladık artık. Tarla traktörlerine geçtiğimiz zaman tüm tarla traktörlerinde en küçüğünden en büyüğüne kadar çağımızın gerekli olan reverse power shuttle, yani elektrohidrolik ileri geri mekik kolunu standart olarak sunmaya başlıyoruz. Güç isteyen ama sade, basit bir traktör isteyen müşterilerimiz için Land Power yenilenmiş yüzüyle bu yıl içinde çiftçilerimizle buluşturacağız. yüz seksen beygir gücünde ve uygun fiyatlı olarak çiftçilerimizle bu yıl içinde buluşturacağız. Yine aynı şekilde tüm serilerimizde metalik mavi rengi biz standart hale getirdik. Yıl sonunda ve önümüzdeki yıl içinde sektörde ihtiyaç duyulan ama genelde sunulmayan birçok yeniliği de yedi serisinde çiftçilerimizin hizmetine sunacağız. Ve yeniliklerimiz hiç durmadan mottomuzun gereği olarak devam edecek.
Peki Alparslan Bey, duyduklarım beni yine heyecanlandırdı. Belli ki yıl içerisinde e, birkaç defa daha bir araya geleceğiz. Yeni ürünlerin ilk kez müşterilerle, toprakla buluşması herkesin hoşuna giden ve bizim de heyecanlandığımız konular. Teknolojiyi mümkün olduğunca birin, birinci ağızdan ilk fırsatta çiftçilere anlatmaya çalışıyoruz bizler de. Bununla dertlendiğimiz için daha çok bir araya geleceğiz diyebiliriz. Sevgili seyirciler, biz teslimata dair konuşmaları tamamladık. Ama eminim merak ediyorsunuz traktörün daha fazla detayını. Şimdi teknik olarak kısa bir özeti sizlere ben yapmaya çalışacağım. Landini sekiz serisi dünyadaki ilk müşteri teslimatı yapıldı. Karaman topraklarında çalışacak ama henüz toprağa ayak basmasına ve bir toprak işleme yapmasına vakit var. Ama biz sizin için bir ön inceleme yapalım istiyoruz. Landini sekiz üç yüz on V S, yani burada bir sonsuz değişken şanzımandan bahsediyoruz. Landini'nin kendi üretimi ve bu müthiş gücü şanzımanın sonsuz değişken aralığıyla beraber istediğiniz gibi toprağa aktarabiliyorsunuz. sekiz serisi Landini'de de ilk üç yüz on üç beygir maksimum güç üretiyor. Bunu üreten motor şu devasa kaputun altında. Bakınız, yani kaputun yanına geldiğimde ulaşmam mümkün değil elimle. Bu kaputun altında altı silindirli altı nokta yedi litrelik F P T motor var.
Bu motor bize üç yüz on üç beygirin yanı sıra bin iki yüz seksen iki Newton metrede maksimum tork üretiyor. İşte bu değerlerle bu toprakta yapamayacağı iş yok. Özellikle balya müteahhitlerinin veya ağır toprak işleme yapan, kendi işleri için çalışan çiftçilerin eli ayağı kısa sürede bütün işleri başaran güç kaynağı olacaktır diye düşünüyorum. Genel incelemesini yapalım. Devasa boyutlar var zaten ama şöyle yana dönerseniz bakınız. Dingiller arası mesafeden bahsetmek istiyorum. İki tekerlek arasındaki mesafe tam üç metre. Traktörün boyutlarına ve ağırlık bilgisini de vereceğim elbette. Yüklü ağırlığı on altı tona ulaşabiliyor. Bu ağırlıktaki bir traktör maksimum hızı karayolları için Türkiye'de kırk kilometre ancak elli beş altmış kilometrelere kadar çıkabiliyor. Şanzımanın, motorun ve boyutların verdiği avantaj işte bu. Nakliye sırasında da tarlada da müthiş bir gücü yansıtabiliyor. Tekerlekle boyumu kıyas edin efendim. bir yetmiş beş boyundayım. Bu arka tekerlek neredeyse ön tekerlek bile benimle aynı boyda diyebilirim. Epey basamakta tırmanılıyor. Öbür taraftan göstereceğim. beş yüz elli litrelik bir yakıt deposu var. yetmiş bir litrelikte bir AdBlue yakıt deposu var. Bunlarla beraber o gücü kesintisiz sağlayabiliyor. Üzerindeki motorun emisyon seviyesi de Euro beş, yani dünyadaki şu andaki en üst seviyede, en üst teknolojide sizlere ulaşıyor. Şöyle ön yüzüne doğru bakarsanız ne kadar heybetli ve sert durduğunu görebilirsiniz. Çok etkileyici. Yani ben ilk bakışta acayip etkilendim. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum olarak bizlere belirtin. Epey yüklü, epey yüksek kaputun alt noktasına doğru baktığımızda bir ön kuyruk mili, ön P T O görüyoruz. Buradan bin devir bölü dakika çıktı alabiliyorsunuz. Ön hidrolik kollar da var. Şu ağırlığın büyüklüğüne bakar mısınız? Tam bin sekiz yüz kilogram ama siz bunu bin sekiz yüz olduğuna bakmayın. Çünkü ön hidrolik kollarla tam beş bin kilo kaldırabiliyorsunuz. Bu normalde ortalama bir traktörün arka hidrolik kollarıyla kaldırabildiği ağırlığa denk. Peki arka tarafta ne oluyor? Gelin o tarafa doğru dolaşalım. Bu bölge daha da etkileyici olmaya başlıyor. Çünkü lastik boyuyla beraber, kabinin yüksekliğiyle beraber ben iyice küçücük kalmaya başladım. Bu güçlü yan kollarla tam on iki bin kilo kaldırabiliyor. Bu da başka bir traktörün, ortalama bir traktörün daha da fazla ağırlığını arka bir traktör takarsınız yani. O derece güçlü kollar anlamına geliyor. Kuyruk mili olarak üç farklı arkadan kuyruk mili hızının çıktısını alabiliyorsunuz. Yan kolların, orta kolun ne kadar kalın bir pistonu olduğunu taşıdığı ağırlıktan oranla zaten anlayabilirsiniz. Operatörün görüş hakimiyeti oldukça iyi. Dip noktalara kadar görebiliyor. Bu bölgede çamurluklar üzerinde P T O'nun kuyruk milinin devreye alınması, çıkartılması, yan kolların kontrolü ve hidrolik orta kolun uzatılması, kısaltılması işlevlerini de rahatlıkla yapabiliyor. Bu noktadan çekici tasarımını tamamlayan stop lambaların tasarımı, kabin arkasındaki ışıklandırmalara baktığımızda da toplamda yirmi tane led lamba gece gündüz müteahhitlerin veya çiftçilerin işini görmesi için hazırda bekliyor. Gelin bir de bu pehlivanın içine bakalım. Şurada bizi tam beş tane basamak karşılıyor. Tutmak için de şuralarda yakıt deposunun üzerinde tutacaklar var. Çünkü tırmanması epey uzun sürüyor.
Buyurun benimle beraber siz de kabine geçin. üç yüz on üç beygiri buradan yönetiyorsunuz. Öncelikle operatörün oturduğu çok konforlu bir koltuk. Bunun yanı sıra kabinin bir kendi amortisörü ve ön aks süspansiyonu var. Bunlar müthiş bir konfor sağlıyor. Eşsiz bir ön aks süspansiyonu bu traktörü gerçekten öne çıkartıyor. Üçünün birleşimi zaten operatöre saatlerce çalışmayı, hatta yorulmayı unutturan bir seviyede diyebiliriz. Gücü yönettiğimiz operatörün ulaştığı noktalara bakarsak da direksiyonu diğer Landini modellerinden alıştığımız şık direksiyonu görüyoruz. Dijital ve analog göstergeleri görüyoruz. Ayarını buradan kendinize göre yapabiliyorsunuz. Burada çok geniş bir ekran, dijital ekran bizleri karşılıyor. Joystick'in erişimi gayet rahat. E, ileri geri hareketlerle kontrolleri yapabiliyorsunuz. Üzerinde turuncu, mavi ve fonksiyonlara ayarlanabilen tuşlar var. Yani baş parmağınızın kolay eriştiği noktada birçok fonksiyonu bulabiliyorsunuz. Hemen dirseğinizin yakın bölgesindeki kontrollerde de arka hidroliklerin kontrolü parmak uçlarıyla, sarı renkler kuyruk mili, turuncu renklerde motor, diferansiyel ve dört çeker tuşlarının renkleri diyebiliriz. El gazımız burada. Mavi renkli derinlik ayarlarını, hassasiyet ayarlarını yaptığımız tuşlar hepsi çok rahat bir şekilde ulaşım. Bir joystick daha özellikle ön yükleyici uygulamalarında kullanıyorsanız gayet rahat kontrollü bir ulaşım noktasında var. Dirseğinize dayadığınız yer açılıyor. Burada da bizim tavşan kaplumbağayı seçtiğimiz hidroliklerin aşağı yukarı hızını ayarladığımız ve motorun ne kadar ekonomik ya da güçlü çalışacağını, performansını etkileyen tuşu da orada bulabiliyoruz. Genel konfor detaylarında bir teybimizi, aydınlatmaları, yukarı baktığımızda tabii poşetleri üzerinde duruyor yeni bir traktör. Burada açılan bir sunroofumuz ve bu tarafta da iklimlendirmeyi bulabiliyoruz. Kapalı alanlarımız var. Burada el frenini, hemen burada da hostes koltuğumuzu, yardımcı koltuğumuzu bulabiliyoruz. İşte üç yüz on üç beygir ve bin iki yüz seksen iki Newton metre torku bu pilot kabininden bu şekilde yönetiyorsunuz. Tarlada da bu traktörü kullanmak için can atıyorum ama gördüğümüz, e, özelliklerin özetini sizlere buradan saymış olalım. Kısa bir ön inceleme videosu olsun bizler için. Traktörü hemen bırakmıyoruz tabii ki. Bu traktörü bulmuşken ne kadar hızlı gittiğini de bir deneyimlemek lazım. Şimdi Çağlar'la birlikte içerideyiz. Bakalım bu traktörle hemen bayinin önündeki şu kısa yolda hızlanma deneyimi nasıl olacak?
Şu anda ben gözümle takip ettiğimde kırk kilometreyi bulduk bile. Hız yapmaya çalışmıyorduk. Burada bir dönüş yapalım. Traktörün manevra kabiliyetini de buradan görmüş olalım dönüş açısını. elli bir, elli iki, evet elli iki nokta yediye kadar gördüm. Müthiş bir hız gerçekten. Ve içeride de oldukça sessiz. Yani motor sesinin zaten Euro beş emisyon seviyesinden dolayı daha az gelme durumu söz konusuyken bir de yalıtımı sayesinde de oldukça sessiz bir kabin bizlere bu deneyimi yaşattı. Hızlanırken de dururken de çok rahat ivmelendiğini ve yavaşladığını söyleyebiliriz. Evet, traktörün içi de böyleydi. elli kilometreye çıkmak heyecan verici. Bu büyük traktör, on altı tonluk traktör elli kilometreye anında ulaşıyor. Müthiş bir deneyim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın efendim.